Uzaktan vuruşu.
Gol da geliyor. Gol da vuruyor. Gol oluyor.
Gol durumda. Vurdu ve gol!
Hasan'ın ortası. Tehlikeli şekilde geldi ve gol oldu Nonda. Gol. Lincoln. Lincoln bir.
dört sıfır.
Sabri Nonda'ya doğru. Volkan çıktı. Boşta kalıyor. Gol. Gol mü? Gol! Gol Nonda, büyük hata.
Aslında çaprazda Ayhan çevirdi. Kale sahası vuruş top ağlarda Arda. Arda tamamlıyor golü. Doğru Servet ön tarafa kafa. Boşta kaldı gol. Top ağlarda bir kez daha Arda. Ayhan uzaktan vuruşu ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir gol. Pası Arda karşı karşıya gol durumunda vurdu ve gol. Hakan Şükür ceza sahasında. Hakan Şükür karşı karşıya. Hakan Şükür kaleye gol. Hakan Şükür.
Arda Petkovic, kademede Petkovic. Arda topu aldı. Uzak direkte Hakan Şükür var. Arda ceza alanı içine girdi. Arda, Hakan gol geliyor, gol!
W W W nokta sarı kırmızı nokta com geliyor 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 aman aslansın sen cimbom bom.
Arda topu aldı. Arda Arda Hakan bomboş. Ver kardeşim. Hakan Balta mükemmel gol!
W W W nokta sarı kırmızı nokta com geliyor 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 aman büyüksün be cimbom bom.
İşte gol gelişine öyle sert vuruyor ki kameralarımız bile sadece ağlarda tespit edebiliyor bu golü.
Caddelerde, sokaklarda, televizyon kanallarında, kahvelerde, radyolarda yüreğimizde sen varsın.
Hakan Balta bu hızla yetişmek değil. İlk kırk beş dakika bitiyor Ali Sami Yen'de ve Galatasaray'a sadece bir puan yeterken.
Arabalarda ve yollarda, evimizin duvarlarında, kalbimizin köşe başında, her yerde sen varsın.
Atak devam ediyor. Ceza alanı içinde kaleyi düşündü ve gol!
Gol gol, helal olsun cimbom sana, gol gol. Coştur bizi bir daha, gol gol. Vazgeçilmez senden asla, gol gol. Attığın goller kadar maşallah maşallah. Gol gol, helal olsun cimbom Sana gol gol. Coştur bizi bir daha w w w nokta sarı kırmızı nokta com geliyor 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 aman.
Kupası böyle kaldırılıyor.
Aslansın sen cimbom bom. W w w nokta sarı kırmızı nokta com geliyor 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 aman. Büyüksün be cimbom bom. Caddelerde, sokaklarda, televizyon kanallarında, kahvelerde, radyolarda, yüreğimizde sen varsın. Arabalarda ve yollarda, evimizin duvarlarında, kalbimizin köşe başında, her yerde sen varsın.
Atak devam ediyor. Ceza alanı içinde kaleyi düşünüyor ve gol!
Gol gol, helal olsun cimbom sana gol gol. Coştur bizi bir daha gol gol. Vazgeçilmez senden asla gol gol. Attığın goller kadar maşallah maşallah. Gol gol, helal olsun cimbom sana gol gol. Coştur bizi bir daha gol. w w w nokta sarı kırmızı nokta com geliyor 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 aman. Aslansın sen cimbom bom. w w w nokta sarı kırmızı nokta com geliyor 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 aman. Büyüksün be cimbom bom. Caddelerde, sokaklarda, televizyon kanallarında, kahvelerde, radyolarda, yüreğimizde sen varsın. Arabalarda ve yollarda, evimizin duvarlarında, kalbimizin köşe başında, her yerde sen.